Atak Çaba Dershanesi Erciş'in gururu. Son SBS sınavlarında da büyük başarı gösteren dershane 2013 ve 2014 sezonu içinde yaz kurslarına geçen ay başladı.
Şimdi de Van'da Atak Çaba Dershanesi'nde Faik Bey ile birlikteyiz. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Faik Çiftçioğlu, 1964 Erciş doğumluyum. 2004'te özel sektör olarak farklı bir kurumda dershaneciliğe başladık. Aynı ekiple 2010'da o kurumda ayrılıp Atak Çaba Dershanesi'ni kurduk. 2010'dan bugüne kadar da Atak Çaba Dershanesi'nde eğitim ve öğretime devam ediyoruz.
Efendim, Atak Çaba Dershanesi'nin kuruluşundan bahseder misiniz?
Atak Çaba Dershanesi 1999'da Van'da kurulmuş bir dershane. Tabii Van genelinde başarıya çok imza atan bir kurum. Ondan sonra biz de 2010'dan Van Atak Çaba Dershanesi'nin isim hakkını alarak burada Erciş'te aynı dershaneciliğimize devam ediyoruz.
Faik Bey, dershanenizde vermiş olduğunuz eğitimlerden bahseder misiniz?
Dershanemizde SBS grubu dediğimiz 6, 7, 8. sınıflar, ayrıyeten ara sınıflar dediğimiz lise 9, 10, 11 ve 12, ayrıyeten hafta içi dediğimiz ÜSS grubu bu şekilde eğitime devam ediyoruz.
Peki eğitim kadronuzdan bahseder misiniz?
Eğitmen kadromuz 2004'ten bugüne kadar beraber çalıştığımız arkadaşlar hakikaten mükemmel, çok değerli kadromuz var. Ve başarımızın sırrı da zaten ondan geliyor. Aynen 2004'ten bugüne kadar aynı ekiple hemen hemen devam ediyoruz. Kadromuz çok mükemmel, çok güvenilir. İlçede de bilinen, tanınan bir kadromuz var. Ve başarımızın sebeplerinden bir tanesi de odur, kadromuzdur.
Faik Bey, sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Şimdi sektörde özellikle Doğu ve Güneydoğu'da hakikaten sıkıntılı bir sektör, özellikle dershanecilik. Batıya nazaren ücret noktasında olsun, ondan sonra tahsilat noktasında olsun ciddi sıkıntılar yaşıyoruz ama buna rağmen eğitime devam ediyoruz ve dershaneciliğin Doğu ve Güneydoğu'da hakikaten eğitime katkısı da çok çok yüksektir. Eğer olmasa Doğu ve Güneydoğu'da inanın eğitim şu an gelmiş olduğu noktada daha çok çok gerilerdeydi ki Bu da bir gerçektir.
2013 ve ilerideki yıllarda hedef ve projeleriniz nelerdir?
2013'te bu dershaneler malumunuz kapanacak falan. Öyle bir şey şu an bize önerilen bir şey var. Dershaneler okula dönüşsün. Herkes kendi okulunu yapsın. O da maalesef bizim öyle bir imkanlarımız, belki imkanı olan çok kurumlar var ama bazı kurumların da o imkanlar yok. Şu an açıkçası söylemek gerekiyorsa önümüzü net göremiyoruz o konuda. Fakat tabii eğer farklı bir şey çıkmasa, farklı bir yasa çıkmasa, aynen devam edilirse bizim farklı projelerimiz var. Daha sonra okullaşmayı da düşünüyoruz ama ilerisi bir tarih için.
Efendim, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.